Hayırlı uğurlu olsun. Allah helalından bol kazançlar nasip ve müyesser eylesin inşallah.
Değerli misafirler, sevgili konuklar, protokolün çok kıymetli isimleri, basınımızın güzide temsilcileri, açılış organizasyonumuza hoş geldiniz, mutluluklar verdiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere işletme sahibi Sayın Beytullah Bey'i ve Canan Hanım'ı mikrofona bekliyorum.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. 4 yıldır ben bu işi yapıyorum. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Bir aydır bu yere nakış nakış işleyen eşime, Canan Hanım'a çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunuzda. Buralara kadar gelmemde bana her zaman destekçi olan Açık Başlar Yapı Denetim Şirketi sahibi Recep abime teşekkür ediyorum. Herkese de teşekkür ediyorum şu anda beni kırmayıp buraya geldiği için.
Sayın Başkanım, değerli ilçe başkanım, siyasi partilerimizin değerli başkanları ve yönetim kurulu üyeleri ve çok kıymetli dört yollu hemşerilerim. Mumbar deyince benim böyle şeyim atıyor hemen böyle. Mumbar, şırdan falan dediler. Cenab-ı Allah hayırlı mübarek etsin. Efendim hayırlı uğurlu olsun diyorum. Cenab-ı Allah pişman etmesin diyorum. Daha önce yaptığı için ben hizmette de iyi olacağına ve dört yolumuza gerçekten bu hususta katkı sunacağına eminim. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Ya Rabbi, açılacak olan şu iş yerimizi hayırlı uğurlu ve mübarek eyle. Bu firma sahibi kardeşlerimize helalından bol kazançlar ve güzel hizmetler nasip ve müyesser eyle. Amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Hayırlı uğurlu olsun. Allah helalından bol kazançlar nasip ve müyesser eylesin inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar diliyorum. Ben tadına baktım. Ben beğendim. Herkesin bakmasını da tavsiye ederim. Ünlü kokoreç dört yolun hizmetinde.
Merhaba hanımlar ve beyler. Sizin için çok güzel bir mekan açtık. Ellerimizle nakış nakış işledik. O kadar güzel oldu ki ferah, nezih. Bence bizim yuvamız, siz de gelip görmelisiniz.
Adını unutabilirsiniz ama lezzetini asla unutamazsınız.
Gel ye bence diyoruz. Sizi buraya bekliyoruz.
FNK Medya.